Merhaba sevgili arkadaşlar, siz sevgili oğlaklar. iki bin yirmi dört yılı geldi. Evet, uzaktan böyle dürbünle baktığımız yıl geldi. Çok konuştuk. iki bin yirmi üçten beri iki bin yirmi dört nasıl olacak, neden olacak, neler yapacağız diye çenemiz düşmüştü. Evet, iki bin yirmi üç senesi bayağı bir error verdi. Yani dünya error halindeydi, yangın halinde. Savaşlar, depremler, biliyorsunuz Türkiye'ye çok büyük bir depremden geç çıktı. Hala deprem her yerde. En çok sorulan sorulardan biri işte Türkiye'nin deprem bölgesi, astroloji neler gösteriyor? Astroloji, Türkiye bir deprem bölgesi sevgili arkadaşlar. Üç tarafı denizle çevrili bir kara parçası. Böyle ülkelerde çok fazla deprem olur. Mühim olan bu depremi sağlam bir şekilde, iyi bir şekilde karşılamak, yapılarımızı ve depreme karşı dayanıklı evlerde oturmak. Yoksa bizim depremden kaçışımız yok zaten. Ülke olarak yok. Bakın Avrupa çok eski bir kara parçası. Onlar deprem olaylarını çoktan unutmuşlar. Bizim ülkemiz depreme çok fazla meyilli bir ülke. Yunanistan'la birlikte. O yüzden biz dikkat etmemiz gerekiyor. iki bin yirmi dört senesinde de daha hafif depremler olacak ama iki bin yirmi altı senesi biraz zorlayıcı olabilir. Sevgili arkadaşlar, Oğlaklar ne yaptınız? iki bin sekiz senesinden beri neler yaşadınız? iki bin sekiz senesinde Plüton size bir girdi, pir girdi. Tam on dört yıl boyunca sizi inim inim ağlattı. Evet, çok yordu sevgili arkadaşlar. Bayağı bir yordu. Artık yirmi iki Ocak'ta Plüton sizden ayrılıyor. Para evinize, kovaya geçiyor. Biraz nefes alıyorsunuz. En azından onun blokajları gidiyor. Rahatlıyorsunuz. Artık ağırlığından kurtuluyorsunuz. Ama çok derinleştirdi sizi, çok güçlendirdi. Yani inkar edemeyecek kadar da kriminal taraflarınızı ortaya çıkardı. Artık sevgili oğlaklar eskisi gibi isteseler de olamazlar. Evet, kovada kalacak bir Mayıs'a kadar. Sonra oradan tekrar bir retro yapacak. Sonra iki Eylül'de tekrar oğlağa size geçecek. Ondan sonra yirmi Kasım'da tamamen veda edecek. Ama tamamen bu yılı e, Plüton'la haşır neşir ama para evinizde haşır neşir geçireceksiniz. Bu da güzel bir şey. Yeni para olaylarınız başlayacak. Bu arada Jüpiter Boğa burcunda ilerliyor. Boğa burcu aynı zamanda sizin aşk ve sosyal eviniz sevgili oğlaklar. Geçtiğimiz iki bin yirmi üçün ikinci yarısından beri sizin aşk ve sosyal evinizde büyük bir e, kaynama var. Yani bir yoğunluk var. Bu yoğunluğun içinde e, artık böyle düzgün ilişkiler var, gidenler var, gelenler var. Hani derler ya, çok enerjik sürpriz olaylar da var. Biri bir ilişki başlar gibi oluyor, olmuyor, yarıda kalıyor. Yerine başkası. Çünkü Uranüs bir veriyor, bir alıyor. Ama müthiş şekilde bilginizi arttırıyor, iletişiminiz çok kuvvetli, bilgi dağarcığınız artıyor. Yani siz Jüpiter'in Özellikle yirmi altı Mayıs'ına kadar çok güzel bir şekilde Jüpiter'den etki alacaksınız. Fakat ayın yirmi altısında, Mayıs'ın yirmi altısından sonra çok daha güzel şeyler olacak. Enerjiniz çok daha bomba olacak sevgili arkadaşlar. Çalışma eviniz patlamalara neden olacak ve hayatınızın en güzel patlamalarını yaşayacaksınız. Muhteşem olacaksınız para konusunda. Eliniz daha çok hızlanacak, daha aktif insanlarla birlikte olacaksınız ve ikizlerdeki pili, özellikle Jüpiter para evinizdeki Plüton'la stelyum açı alacağı için para kazanmanızı destekleyecek özel insanlarla bir arada olacaksınız. Bu da muhteşem sevgili arkadaşlar. Fakat on ikinci evinizde sizi bayağı böyle güçlü, akıllıca çalıştırıyor. Evet, sizler gerçekten o on ikinci evdeki yayın işlek zekasını çok rahat hissedebiliyorsunuz. Şimdi tutulmalara bakacağız sevgili arkadaşlar. Oğlak Burcu'nda ne tür tutulmalar nerede olacak? Evet, iki tane tutulmanız var. yirmi beş Mart'taki tutulma Terazi Burcu'nda onuncu evinizde. Ailenizde, aileyi bir kenara bırakıp iş konusunda biraz daha coşacaksınız. Hayalinize uygun işler, fakat güzel işler, özellikle Plüton destekleyici bir iş ilişkileri olacağı için de iş konusunda muazzam akıllıca işler yapacaksınız ve para kazanacaksınız. Diğer sekizindeki tutulma aile ve yuva evinizde. Aynen aniden aile içindeki konular şekil değiştirebilir, siz şekil değiştirebilirsiniz, kopabilirsiniz. Ailenin genç kuşaklarıyla çatışmalar olabilir. Bütün bunlara hazırlıklı olun. Evet, on sekiz Eylül'deki ay, ay, ay tutulması sizin iletişim evinizde olacak. Kısa yollar, şehir değiştirmeleri, duygusal konular, duygu birliği içinde olduğunuz insanlar, eliniz ayağınızla ilgili konular, dans etme yeteneğinizin artması, yabancı dil öğrenme merakınızın artması, yapıcı ve yaratıcı taraflarınızın ortaya çıkması, olağanüstü akıllı insanlarla tanışmanız, Neptünyen ve Satüryen size yardım edecek olan insanların çok daha akıllı olması söz konusu. Şimdi üç tane Merkür Retrosu yaşayacaksınız sevgili oğlaklar. Nisan ayındaki Merkür Retrosu aile. Aniden taşınabilirsiniz ya da ailede bir takım problemler, evle ilgili konular ortaya çıkabilir. Ağustos ayındaki Merkür özellikle para evinizde, ona çok dikkat edin. Hiç kimseye borç para vermiyorsunuz. Paranızla ilgili, evinizle ilgili ani gelecek olan borçlar, Merkür Retrosu var. Kasım sonu Aralık'ın ilk on gününde Merkür Yay burcunda Kafanız değişiyor, düşünce tarzınız değişiyor, her şeyiniz değişiyor ve eskiye artık veda ediyorsunuz. Ve Mars, evet, yılın son yedi Aralık'tan sonra Aslan Burcu'nda retro yapıyor. Evet, bu retro iki bin yirmi beş senesine retro ile giriyorsunuz. Plüton'un karşısında olduğu için özellikle evinize, borçlarınıza, finans durumunuza çok dikkatli olun. Evet, Oğlak'ı özetlersek maddi konular çok çok önemli. Evinizle ilgili konular, işinizde gecikmiş fırsatlar ama işiniz Plüton'la Jüpiter Mayıs ayından sonra size muhteşem bir enerji verecekleri için asıl yaz aylarında kazancınız daha destekleyici ve güzel bir şekilde gelecek diyoruz. Fırsatlar sizden yana sevgili oğlaklar. Hadi bakalım, Plüton yükünden kurtuldunuz. Derin bir nefes alın. yirmi iki Ocak'tan sonra kurtuluyorsunuz. Sizi seviyoruz. iki bin yirmi dört yılı boyunca elli iki hafta sizlerle birlikte haftanın yorumlarını yapmaya devam edeceğim. Evet, kanalımızda kalın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.